O nazara açıklık mı veriyorum? İşte desinler, dediler vesaire gibi kendimi biraz daha değerli göstermeye çalışma mı var? Rüyanı arka kardeşlerine anlatma diye Hazreti Yakup'un bahsettiği. Şimdi bazen öyle güzel hallerle donanırız ki etrafımızdaki insanlar bu halleri anlamayabilirler hakikaten.
Merhabalar.
<laughs> Merhabalar Senacığım, hoş geldin güzelliğim.
Hoş buldum. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben de hoş geldim ve siz de hoş geldiniz arkadaşlar. Ve daim hoş gelelim birbirimize. Bir hoş kelimesi daha söylemeyeyim rica ediyorum ama.
<laughs> Bugün çok güzel bir soru gelmiş. Sana o soruyu sormak istiyorum.
<laughs> Bismillah, neymiş acaba?
YouTube yorumlarından seçiyoruz soruları arkadaşlar, biliyorsunuz. Oraya sorularınız varsa yazabilirsiniz. Bu soru gerçekten benim de hayatta çok duyduğum soru. Gizli kal, sana verilen nimeti herkese anlatma gibi cümleleri çok duyuyorum. Hem sosyal medyada hem de kendi hayatımda çok paylaşımcı biriyim. Bu gizli kalma durumunu nasıl yorumlamalıyız?
Güzel, gayet de güzel bir soruymuş. Öncelikle arkadaşlar yorum yaptığınız için, oraya soru yazdığınız için çok teşekkür ediyorum. Ben o kısmı takip edemiyorum ama Allah razı olsun Senacığım soruların hepsini toplayıp getiriyor. Şimdi bu gizli kalma, işte sana verilen nimeti ya da işte senin içindeki hayalleri, hedefleri herkese anlatmamakla ilgili bu durumun aslında gerçekten haklı bir yönü var. Zira bizim böyle çok fazla anlattığımız şeylerde mesela bir hayalim var. Bir şeyi gerçekleştirmek istiyorum ve gidiyorum arkadaşıma. Diyorum ki biliyor musun işte ben şöyle bir fikirle geldim, şunu yapmak istiyorum, şöyle yapmak istiyorum, şöyle bir hedef koydum. Ama arkadaşım henüz o bilinçte değil. Ve direkt beni biraz daha alt frekansa çekerek diyor ki ya ne gerek var, bu kadar uğraşacaksın ama bu zamanda bunlar olur mu gerçekten? Ya biraz uçmuyor musun acaba falan. Birden tüm enerjimin emildiğini, sömürüldüğünü ve dibe doğru, aşağıya doğru çekildiğimi hissedebilirim. O yüzden hakikaten seçici olmak kıymetli. Hayallerimi, hedeflerimi, üzerimdeki nimetleri her an her yerde anlatmaktan ziyade seçilmiş olan kişilerle paylaşmak, benimle mutlu olabilecek kişilerle paylaşmak çok kıymetli. Zira benimle mutlu olan, mutluluğumla mutlu olacak olan o kişiler hakikaten benim nimetim. Yani en kıymetli nimetlerimden. İnsan acı günde de yine birilerini arıyor, acil durumda çağırıyor. Zor hallerini paylaşacak birini bulmak da, biliyor musunuz gerçekten samimiyetle mutluluğunu paylaşacak birini bulmaktan Biraz daha zorlaşmış olabilir. Ve böyle insanlar bizim için nimet aslında. Yani küçük sevinçlerimi paylaştığım, o küçük sevinçlerime ya buna mı sevindin demeyecek insanlar. Ya da kocaman hayallerimi kurduğumda ya ne kadar güzel inşallah bir gün bunları yaşarken sana şahit oluruz diyebilecek kişiler. Bunlar çok büyük nimetler. Yusuf suresinde mi geçiyordu? Rüyanı arka kardeşlerine anlatma diye Hazreti Yakup'un bahsettiği. Şimdi bazen öyle güzel hallerle donanırız ki etrafımızdaki insanlar bu halleri anlamayabilirler hakikaten. Ve halleri anlayamadıklarında da bu arkada onların bazı alanlarını tetikleyebilir. Yani ben çok güzel bir nimetle başka birinin gıpta damarını tahrik edebilirim. Arkada başka birilerini böyle içeride bir öfkeye, işte kıskançlığa sevk edebilirim. Böyle bir durum var. Ama tüm bunlar yine o başka biri dediğim o kişiler yine benim aynam. Yani ben içeride aslında kendim de şöyle değilim. Eğer tam hizalı olmadığım bir durum varsa, bir hayal kurdum ama o hayalle ben de tam böyle yerine gelemedim. Frekansımı eşleyemedim, denkleşemedim. Ne yapacağım? Gidip anlatacağım. Anlattığım kişi de bana beni aynaladığı için beni aşağıya çekecek. Şimdi diğer boyutta da bu var. Yani ben daha yükselememişim. Yani yükselir gibi olmuşum. Vuruyorum, iniyorum yani kalp atışı gibi. Benim aşağıya çekilmemi istemiyorsam o hayalle önce kendim hemhal olayım. Kendi içimde bir pişireyim, kendi içimde bir tartayım, kendi içimde olgunlaştırayım. Sonra gidip birilerine anlatabilirim. Çünkü artık stabil. Çünkü artık durduğu yer, yani ben bu hayali şimdi şöyle bir titreştirdim, burayı vurdum. Ama sonra düşüyor, acabalarımla düşüyor, kalkıyor, düşüyor, kalkıyor. Burada benim anlattığım kişi beni aşağıya çekebilir. Ama ben artık o hayal için hareket etmeye başlamışım. İşte dedim ki mesela şurada bir mağaza açsam, şöyle şöyle ürünleri satsam ne kadar güzel olur falan dedim. Ürün baktım, mağaza baktım, mağazanın kaporasını ödedim. Açmaya başlarken diyorum ki ben böyle böyle bir hayalle ama adım attığım bir hayal. Artık o etrafımdaki insanların çok yoğun beni aşağıya çekme ihtimali düşmüş oluyor. Hala çekiyorsa hala dipte bir yerde benim o hayalle ilgili kaygılarım var. O da ayrı bir alem. Önce yani kendi içime bir bakacağım. Ben bu hayalimle ne kadar hizalıyım? Benim bu hayalimle hizalanmam için ne kadar süreye ihtiyacım var? Ve bunu yaptığımda da paylaşırken insanlara hangi bilinçle paylaşıyorum? Bir paylaşım yaparken şu niyetle paylaşırsanız eğer, ya bir alan tutayım, bak ben burada dükkan açıyorum, o da ne iş yapsam ne iş yapsam diyordu. Belki der ki ya ben de açayım, ben de bir iş yapayım, acaba o sırada başka bir dükkan var mı, ben de benzer bir iş yapabilir miyim?
Alan tutmuş olurum ya, ben bunu bir paylaşayım dediğimde buna benzer bir tepki alacağım. Ama ben korkarak ya söyleyeceğim ama onun da işi yok, beni kıskanır mı acaba? İşte üf, nazarı da değmesin şimdi, uf, ben de bu insanların yanındayım ama söylesem bir türlü söylemesem de sakladın diyecekler. Şimdi bu korkular, kaygılar sırf bana sonradan sakladın sen de işte çok ketumsun demesinler diye söylemeler beni yine söylediğimde bunlarla aynalayacağı için aşağıya doğru çekecek. O yüzden dipte ben bu paylaşımı yapıyorum ama ben içeride ne kadar bu durumla hizalıyım ve bu paylaşımı yaparken esas amacım ne? Buralara bakmak. Hakikaten bizim niyetlerimizin fazlasıyla bize döndüğü bir dünyada yaşıyoruz. Allah-u Teala ikram ediyor. Siz bir yere bir şeyi ekiyorsunuz, sonra katlanarak katlanarak geliyor. Şimdi bir arkadaşımı görmüştüm sosyal medyada. O sıra o kadar çok geziyor ki böyle sürekli bir orada, bir orada, bir orada, bir orada. Yakında arkadaşım ve görünce diyordum ki ay yaşasın ya bu kız yine buraya gitmiş, harika, buraya gezeceğim onunla. Yaşasın şuraya gitmiş, harika, buraya gezeceğim ve o kadar mutlu oluyorum ki onun o gezilerini izlemekten çok memnunum yani. Geçen biz arkadaşlarımızla bir yurt dışı seyahatimiz oldu. Birçok insan, yani her gidişimde yazarlar Allah razı olsun. Ay ne güzel Nurhilal, seninle şurayı gezeceğiz, seninle şurayı gezeceğiz. Ama bu defa gidişimizde ben bunu böyle hani o kadar çok kişiden o kadar çok mesaj aldım ki artık okurken gözlerim doluyor. Yani çünkü sevinçlerini hissediyorum. Benimle mutlu olan insanların o mutluluğunu hissedebiliyorum. Düşünsene, çok güzel. Ve dedim ki ya çok enteresan ya. Ben böyle böyle yapıyorum. Arkadaşlarım dedi ki sen de öylesin de ondan dediklerinde aha oldum. Dedim ki ya evet. Ya aslında ben de gerçekten bak şu arkadaşım için böyle seviniyordum. Her gittiği yerde ben mutlu oluyordum. Vallahi Teala o enerjimi büyüttü büyüttü ve bana geri yansıttı aslında. Yani bana büyüterek yansıtıyor. Biz bir iyilik yapıyoruz. Belki iyi bir niyet, belki iyi bir düşünce, belki hoş bir, nasıl söyleyeyim, böyle hani hiçbir şey yapmıyorum yani. Başkası adına seviniyorum orada. Sonra senin için sevinen insanlar bitmeye başlıyor etrafında. Onlar kalabalıklaşmaya başlıyorlar. O yüzden benim içeride hizalı olduğum bir durum mu? Paylaşırken hangi amaçla paylaşıyorum? Şöyle mi diyorum mesela? Ya ben bu paylaşımı yapayım. Hiç aklına gelmeyen insanlar buraya niyet etsinler ve ya şimdi olur ya birkaç sene sonra ya ileride, ama illaki niyet ederlerse buluşurlar. Mesela son gezimizi ben de başka bir arkadaşımın hesabında görmüştüm. Böyle bir perdeyi açışı vardı. O kadar hoşuma gitti ki ay ne kadar güzel bir manzaraya uyanmış diye. Ve Allahü Teala ikram eyledi. Neredeyse aynı perdeyi açtım. Yani o kadar benzer bir evi kiralamışız ki aynı muhitte olmamasına rağmen. Şimdi orada ay ne kadar güzel ya demek ve o alanla paylaşmak, demek ki o da o niyetle paylaşmış. Allah'ım birilerine alan olsun ki sen o kadar güzellikler yaratmışsın ki o güzellikleri birileri daha ve birileri daha görsün gibi.
Buradan paylaşım yapmak başka. İşte ne bileyim, dur ben şu paylaşımı yapayım da takipçi sayım artsın. Şöyle etkileşim olsun. Şuradan şu paylaşımı yapayım da görsünler nasıl geziyorum ama. Ya da işte sosyal medyada bazen oluyor ya, işte birbirlerine laf atma halleri, işte şunu yazayım, şu paylaşımı yapıyor, oradan o okusun, öbürü okusun falan. Hani gidip direkt iletişim kurmuyoruz da üzerlerine alınsın insanlar gibi bakıyoruz. Bu niyetlerin de dönüşü o niyetlere göre olacaktır.
Peki bu şüphelerimiz biraz da nazara da dayanıyor ya, ya nazar değerse ben ilişkimi paylaştım ya da işimi paylaştım ya şimdi kötü olmasın falan gibi.
Bir kere böyle bir korkusu olan kişi, rica edeceğim bir zahmet paylaşım yapmasın. Önce bu korkusuna baksın. Bu korkusu ne kadar gerçek, ne kadar illüzyon, ne kadar içeride ne kadar hizalı. Şimdi güzel bir ilişkinin içerisinde ama kendini buna değer hissetmiyor da o ilişkiyle beraber değer kazanacağını zannediyor. Yani işte ne bileyim güzel bir araba almış, kendisini o arabaya layık görmüyor. Araba sanki ondan daha değerli de o arabayla değerli hissetmeye başlıyor. Bunlar ne yapıyor biliyor musun Sena? Bizim auramızda çatlaklar oluşturuyor. Yani bağışıklığımızı düşüren, böyle işte dışarıdan aldığımız kimyasallar gibi düşünebilirsin bunları. Ne yapıyor o zaman? Nazar neye benzetiyorduk hep? Sanki bir grip virüsü gibi. İşte bir virüs gibi yani. Aynı safta insanlar dururlar. En safın en ucundaki biri hapşırır. Bu ucundaki Allah biri hasta der, hasta olur. Çünkü korkuyor. Onunla aynı safta yan yana olan ya gel bir şey olmaz sarılayım diyen kişiye hiçbir şey olmaz, değil mi? Ama öte yandan bu korkuya sahip olan kişi eve gelir, bana bir ıhlamur yap, safta hasta biri vardı camide kesin geçti diye düşünür. Geçer de. Çünkü niye? Korkusu açıklık oluşturuyor. O yüzden benim de eğer nazarla ilgili böyle çok yoğun korkularım varsa bu korkular bende ayrıca açıklık oluşturuyor. Nazar hak ama nazarın etkisini büyütüyorum. Haşa bazen de nazara o kadar çok büyük anlamlar yüklüyorum ki haşa ama Allahü Teala'nın korumasından emin değilim yani. Nazar haksa korunma da haktır. Felak okursun, Nas okursun. Yani Allahü Teala nasıl korunacağını göstermiş. Ve dediğim gibi aurana sahip çıkarsın. Eğer ben o aldığım arabayla değerli hissedeceğimi düşünüyorsam o zaman ne oluyor dediğim gibi auramda çatlaklar oluşuyor. Çünkü Allahü Teala diyor ki ya ben sana bu kadar kıymet verdim. Sen hiçbir kıymeti olmayan bir arabayla şöyle bir gezeyim de hangi arabayı almışım dediler, desinler dedin. Ve o zaman ne oluyor? İşte o da benim Auramdaki çatlaktan nazara sebep olabiliyor. Kendi değerimin farkında olduğumda ve o geçtiğim alanla hizalı olduğumda Allah'ın izniyle, lütfuyla, ikramıyla o nazara da alan tanımamış oluyorum. Bir de nazarda şöyle de bir şey var. Çok el kaldırmak diyoruz biz buna. Hani böyle buradayım, bana nazar değebilir gibi alanda yaşayabilmek. Bu yaşamda da yine hep her yerde olduğu gibi yine niyet söz konusu. Çok görülmek istiyorum. Çok görülmek istiyorsam bir dakika. Ama ben oradaki işte o görülmenin altında ya benim görülmem görülmemem önemli değil Allah'ım da senin duyulman çok kıymetli dediğimde başka bir alanda oluyorum. Bak bir niyet senin bütün her yerini onarabiliyor ya da bozabiliyor. Küçücük bir alan ama kocaman bir etki. O yüzden dipte bir yerde yine kendime bakacağım. O nazara açıklık mı veriyorum? İşte desinler, dediler vesaire gibi kendimi biraz daha değerli göstermeye çalışma mı var? Kendi değerinin farkında değil, değerli göstermeye çalışıyor. Yoksa hakikaten yok ya ben iyiyim yani. Zaten değerliyim. Bu arabada gelir geçer. Şimdi arabaya oturduğumuzda mesela hangi duayı ediyoruz? Sünnet olan. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezi sahhara lena hâzâ ve mâ kunnâ lehu mukrinin ve inna ilâ rabbinâ lemunkalibun. Allah'ım bana bu bineği musahhar eylediğin için, yani bana araç kıldın, bana hizmet ettiriyorsun, sana teşekkür ederim yani. Bu ne kadar güzel bir binek ama sen bana araç eyledin. Sonra ne diyorum? Ve inna ila rabbina lemunkalibun. Yani ben sana tekrar döneceğim zaten. Dönüş tekrar sanadır. Ya ben tekrar sana döneceğimin farkındayım ve bunun geçici olduğunun da farkındayım. Bununla daha değerli olmadım. Bununla daha özel hissetmiyorum. Bunun hayır. Bu verdiğin bir ikram, onun farkındayım. Çok güzel bir ikram. Beraberinde beni taşıyor, ağırlığımı götürüyor. Gitmem gereken yere hızlıca varıyorum. Harika ya Rabbi. Ama benden daha kıymetli bir yerde de değil benim dönüşüm sana. Ben bunu bırakıp da sana geleceğim. Özümle geleceğim yani. Farkında olabilmek. O zaman şimdi ben bunun farkında olmasam şöyle de okuyabilirim bu duayı. O zaman nerede olurum? Mesela aynı ayeti kerimedir aynı zamanda. Bu ayeti kerimeyi şunun için okuyorum. Aman okuyayım da kaza bela olmasın, nazar değmesin vesaire olmasın. Eyvah unuttum, kaza olacak. Sanki haşa ama Allah seni sadece o ayeti okudun diye koruyor da okumazsan koruyamayacak gibi bir Allah inancı bu da. Bu arada nasıl inanırsam öyle muamele görüyorum. Zannı üzereyim diyor Allah. Burada tabii ki o ayetin frekansı çok kıymetli, etkisi çok güçlü. Beni alıyor bir yerden bir yere taşıyor ama niyet de çok kıymetli. Ben ayetin içinde Ya Rabbi sana şükürler olsun bunu bana ikram eylediğin için diyerek okuduğumda başka, korkuyla Allah'ım ya beni koru ama bak bu duayı da okudum gibi bir pazarlıkla okumamda başka bir bilinç. Nerede olduğuma da bir bakayım, konu konuyu açıyor, Sena kayıyorum ama.
<laughs>
<laughs>
Ya çok teşekkür ederiz. Sen böyle örnek verdiğinde özellikle çok daha başka bir boyut açıyor. Mesela sen arabayı kendinden değerli görüyor dediğinde aa yok değerli görmüyorum diyorum. Sonra onu öyle bir örneklendiriyorsun ki ah diyorum inanmıyorum yani şu an evet öyle görüyormuşum. <laughs> Estağfurullah.
Ya evet, estağfurullah. O yüzden gerçekten estağfurullah. O yüzden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her gün 70 ila bazı rivayetlerde 100 defa estağfurullah diyor. Bizim gün içerisinde yaptığımız o kadar çok şey var ki 100 değil 1000 defa yapsak az. Ama gerçekten affet Allah'ım diyebilmek, bizim kendi kendimize zulmettiğimiz alanlarda, kendi içimizdeki aydınlığın üstünü örttüğümüz, kefere, onu örttüğümüz alanlar, kendi küfür noktalarımızdan, körlüklerimiz için affet Allah'ım diyebilmek de gerçekten büyük bir alan yani. Rabbim ikram eylesin hakikaten.
Amin inşallah. Çok teşekkür ederiz bugün için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın Senacığım. Tekrar hoş geldin.
Güle güle.
Arkadaşlara da güle güle diyorum. YouTube kanalımıza abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Yorumlarınız da bizim için çok kıymetli. Senacığım onları derliyor, topluyor. Böyle bana sürpriz olarak geliyor, getiriyor, soruyor. Yayını da sizinle beraber açıyoruz. Açıyoruz, muhabbet ediyoruz, gidiyor. Sena direkt paylaşıyor zaten. O yüzden benden akan bir şey değil de beni ara kablosu gibi düşünün. Sizin sorularınızın cevabına Rabbim beni vesile ederek sanırım size ulaştırıyor. Şifa olsun. Hoşçakalın.